Tarih haksızlıklarla mücadele edenleri yazar. Tarih zalimlerin önünde boyun büken, zalimlerin önünde ceket düğmesi ilikleyen, zalimlere payandalık edenleri yazmaz. Onlar tarihin kirli çöplüğüne gömülürler, giderler. Belki de o zalimler bu dünyadan göçüp giderlerken yalakalarını ve yardakçılarını da yalnız bırakırlar, öylece göçüp giderler. Ama hak ve hakikati savunanlar, hak ve hakikat yolunda ilerleyen Hazreti Mevlana gibi, Hacı Bektaş Veli gibi, Yunus Emre gibi, Tatbuk Baba gibi ve o Anadolu erenleri Horasan'dan gelip Anadolu'yu ve Balkanları toleransıyla, İslam'ın güler yüzüyle, tatlı yüzüyle, yumuşak yüzüyle anlatan ve yaşadıkları toplumlarda zulme, zalime karşı göğüslerini siper eden o hak erenleri her daim iyilikle, güzellikle, tatlılıkla anılmış ve her daim onlar insanların önünde sevgi yoğurcağı olmuşlar ve her daim insanlığın önüne ışık saçmışlar. İnsanlığın önünde birer ay ışığı gibi karanlığın en dip noktasında yol göstermişler. O yüzden Anadolu'yu sevgisiyle, muhabbetiyle, toleransıyla, insanlığıyla, insanlığa bakış açısıyla yoğuran üç büyük pir, Hacı Bektaş Veli, Hazreti Mevlana, Yunus Emre ve sonradan gelen Hacı Bayram-ı Veli gibi, Bursa'mızdaki Üftade Hazretleri gibi büyük zatlar insana insan gözüyle bakıp önce insan olduğunu, önce insan olmak gerektiğini söyleyip ondan sonra dini kaideleri koymuşlar. Çünkü din insan içindir. İnsan dinler için değildir. Ama ne yazık ki sonradan oluşan dini algı ve sonradan oluşturulan dini anlayışlar sanki insanlar din için yaratılmış gibi algılanıp ne yazık ki din adına zulümler, din adına haksızlıklar, din adına uğursuzluklar, din adına hırsızlıklar, din adına her türlü necaset, her türlü zulüm din adına yapılmış. Bu acıyı En iyi Anadolu insanı çekmiş ve en iyi hala da çeken Anadolu insanı ve o Anadolu insanı din adına bütün her şeye katlanmış, bütün her şeye çekmiş, hala da katlanmakta, hala da çekmekte. Ve sadece Anadolu değil, ne yazık ki bütün İslam dünyası bu acıyı çekmekte. Bütün İslam dünyası. İşte biz daha dar dairede kendi ülkemizle alakalı bizi bu İslam'ın yumuşak yüzüyle, toleransıyla tanıştıran, önce insan diyen, önce insan diyen, önce Allah'ı ilahi bir aşkla korkmadan sevmeyi öğreten bu topraklarda, bu toprakları sevgiyle, aşkla, muhabbetle yoğuran Hazreti Mevlana'nın 750. Şeb-i Aruz'unu kutlamak için toplandık. Hepiniz de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu Şeb-i Aruz etkinliğimizde bizi yalnız bırakmayan, lütfedip, ikram edip, ihsan edip ziyaretimize gelen CHP Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Mustafa Bozbey arkadaşımıza, kardeşimize de ayrıca teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda CHP Bursa İl Başkanı kardeşimize de ayrıyeten teşekkür ediyoruz.